Ya çok değerli bir insan başbakan, hakikaten evliya gibi. Ama bu pislik adamlarının başları belada benim gördüğüm. İşte onun için diyorum hükümete iyi destek olmak lazım. Bunlar sarhoşlar olur ya, kapıya dayanan, her zaman atıyorum. Onlar gibi P K K'lılar. Her yerde aşağılanıp ezilen adamlar Türk milletine kabadayılık yapıyor. Türk milleti de, Türk devleti de saygılı bir üslupla bunları idare etmeye çalışıyor. Kardeşim İran bunları haritadan sildi. Kökünü halletti. Bak IŞİD'in olduğu bölgelerde bunlar <coughs> hiç yoklar.
Evet.
Bütün arazi boydan boya aldı IŞİD. Ama buradaki mantık bunlarla iyi geçinelim, işte alttan alalım, işte çıkmadı ama çıktı gibi kabul edelim. Ya adam çıkmayacak dedim ben. Çıkmazlar dedim. Niye çıksın adam ya? Silah bırakacak diyor ya, silah bırakmazlar. Adam ne çıkar ise onun istediği, bak ben diyorum ki silah da bırakmayacağım, çıkmayacağım da. Benim yapacağım şu diyor. <clears throat> Bir kere burada devlet kuracağım diyor. Abdullah Öcalan'ı başa geçireceğim. Siz de bize para vereceksiniz diyor bu devlete. Ya esaslı şekilde para vereceksiniz. Bir de silah yardımı yapacaksınız diyor. Silah, bir de şimdi o konuyu açtılar. Ya P K K'yı donatacaksınız, ordu haline getireceksiniz diyor. Ağır silahları donatacaksınız. Biz de diyor Türk polisini, Türk askerini vuracağız. Buna da karışmayacaksınız diyor. Şımarıklığın, azgınlığın en uç derecesinde bunlar. Dolayısıyla bunların hakkından gelecek güç beladır. Allah belayla bunları hizaya getiriyor. Allah bunların belasını versin.
İnşallah.
Allah Türkiye'yi bölmek isteyenlerin belasını versin.
İnşallah.
Allah Türkiye'yi bölmek isteyenleri helak etsin.
İnşallah.
Allah Türkiye'yi bölmek isteyenleri mahvetsin, perişan etsin.
İnşallah.
Şu an başlarına gelen bela bu duaların sonucu oldu. Allah daha da belalarını versin.